Kuruluşunun 75. yılını kutlayan Deniz Plaza'nın ana sponsor olduğu Kıbrıs Çocuk Karnavalı 2016, İsviç İletişim'in ürettiği bir proje olarak SOS Çocuk Köyü ile ortaklaşa düzenlenecek. Deniz Plaza Kıbrıs Çocuk Karnavalı 2016 birbirinden renkli ücretsiz etkinliklerle çocukların kaynaştırılmasını amaçlıyor. Lefkoşa'da Deniz Plaza Park yerinde, Girne'de Girne Açık Pazar alanında ve Mağusa'da Magen Park alanında yapılacak karnaval 23 Nisan günü 14-18 saatleri arasında eş zamanlı olarak 3 bölgede gerçekleşecek. Her şey çocuklar için, her şey ücretsiz. Deniz Plaza Kıbrıs Çocuk Karnavalı 2016 tüm halkımızı karnavalımıza davet eder. Karnaval hakkında detaylı bilgi için İsveç İletişim'i hemen arayın. 0533 825 78 78. Karnavalı Facebook Kıbrıs Çocuk Karnavalı sayfasından veya www.kıbrısçocukkarnavalı.com'dan da takip edebilirsiniz.